Mehmet Han, şimdi biz hangi yarışmayı yapacağız? Yani bir son malzeme getirmişsin oraya da çikolatalar, kekler, ekler, ay maşallah. Şimdi hangi şey çekeceğiz biz? Yarışmanın adı ne?
Şimdi
Yani birçok şey üretmemiz lazım bizim.
videoya girmeden bunu sana bir daha anlatayım. Bu 50 bin kere anlattım bunu.
Tamam anlattın ama Mehmet Han, yani net bir şeyimiz olması lazım bizim. Yani sen bunu seversin, ben bunu sevmezsin şeyine giriyor bu konu. Şimdi baştan bir daha anlat bize ne yapmamız gerekiyor?
Ya ben dedim ya işte dayı.
Hı,
Konusu. Sen en çok bunu seviyorsun.
evet.
Ben de bunu seviyorum.
E
Sen bu panel olacak ya aramızda.
tamam.
Panel. Panelde diyeceksin ki panelin arkasında. Mesela anlatayım. Şöyle bir panel olacak.
Tamam.
Dayım hangisini sever? Sen bunu bana göstermeden bunu eline alacaksın, göstereceksin, buraya koyacaksın.
Hmm.
Ben diyeceğim ki dayım en çok bunu sever. Buraya koyacağım.
Biz birimizin ağız tadlarını bulacağız.
Aynen. Ondan sonra havaya kaldıracağız.
Ha. Hmm.
Sen bunu seversin ya 0-0. Sonra benimkini bulmaya çabalayacağız. Ben bunu dedim.
Ama bizim buradaki amacımız ne Mehmet? Yani ne yapmamız lazım Memo?
Yani birbirimizi tanımamız lazım.
Amaç gaye ne?
Ne kadar tanıyoruz.
Ha,
Yani seninkini bilemedik ya. Ben bunu kaldırdım, sen de bunu kaldırdın.
tamam.
Sana bir puan. Sen beni daha çok tanıyorsun gibi.
Yani buradan bizim yapmış olduğumuz bu yarışmadan arkadaşlarımızın ne çıkartması gerekiyor?
Arkadaşlar ne kadar bir video çekiyoruz.
<laughs> Tamam da ama Mehmet Han şimdi yapmamız gereken şimdi bir ton orada yiyecek de var.
Alo.
Onu bir havaya kaldırsana. Neler neler var orada ya.
Ya bunlar zaten yemeyeceğiz ki.
Nasıl yemeyeceğiz yani?
Hayır, videodan sonra biz bunları gömeriz zaten. Yok zaten şu anda amacımız ne biliyor musun?
Mesela oradakiler neyi bir tanıt bakalım bize. Bir tanıt onları neyi? Bir döksene. Ya Mehmet Han şunu kaldırsana Allah aşkına ya. Şunu kaldır. Bir dök oraya. Ne var orada? Ya Mehmet Han, bak marketin yarısını almışsın ya.
Ve önümüze ikişer tane ürün koyacağız. Bunu ben alırım.
Daha önce böyle bir yarışma yapılmış mı bugüne kadar?
Eti puf var. Yapıldı ya. Ama yabancılardan çalındı.
Ha,
Yani Türkler yaptı. Ama bu gene hani yani kusura bakmasınlar.
ha,
Anlatayım bunu. Sen dayım orasını anlatayım.
tamam.
Her yerde zaten konuşuluyor bu. Türkler kolay yani içerik yapmıyorlar.
Hı.
Yabancılardan içerik alıyorlar. Bak bizim daha demin kanala attığımız video, bir önceki video attık ya daha demin stokladım.
Doğru evet.
Onu da ben bir yerde gördüğüm için çektim.
Bu şey bir önceki dediğin bilemezsen yersin ekleri kekleri videosu.
Ha, o video daha demin attığımız.
Tamam.
Onu da şey, işte onu göre yabancılar yaptığı için biz şey yaptık. Türkler aldı.
Hmm,
Yani yanlış anlaşılma olmaması için doğruyu söyledim.
doğru. Ya Mehmet Han, ben bir de çok şey dikkatimi çekti mesela. Benim de ablam olur kendisi. Biz videomuzu çekerken ekler kekleri 100 defa annen girdi kontrol etti. Ne amaçla yaptı?
Oğlum ne sen sorgula ne ben sorgulayayım.
Ama neden yani böyle sürekli geliyor?
O şey.
Sanki bir yönetmenmiş gibi bizim şeyimize karışıyor yani.
Evet o rezi gibi ya, bizim rezi gibi, bizim kameraman yok ya, bizim rezimiz.
Evet, rejimiz oldu. Ya o da doğru, güzel. Ama bir daha anlat.
Şimdi önümüzde iki tane bir daha anlatayım sana. Önümüzde iki, şöyle iki tane ne var? Bu kondu, bu bana kondu.
Tamam. Tamam.
Kadir bunu sever, sen bunu sever kaldıracaksın, yanlış puan.
Tamam.
Öyle işte kim? Yani senin sevdiğini sen kaldıracaksın, benim senin sevdiğini bilmem lazım. Sen de benim sevdiğimi bilmen lazım.
Bir puan yarışması gibi bir şey mi olacak?
Evet, sen beni bilirsen bir puan, ben seni bilirsem bir puan.
Puan mı olacak? Ama Mehmet abi bizim yani bugüne kadar yapılmamış olan şeyleri yapmamız lazım.
Ha, daha şu anda yeni başlıyoruz. Adam gibi yeni yeni video atmaya başladı. Onlar da
Tabii şu an 734 abonedeyiz. Evet, ona da katılıyorum.
yani hayır.
Süremiz de az.
Yanlış anlama da sen kameraman olmadığı için 2 dakika 3 dakikalık video atıyorsun. Daha yeni, daha 2 dakika 3 dakika önce yeni kanala baktığımda 707, 740 mı 750 aboneydik.
Doğru. Doğru.
İşte bir gün önce de şey işte o dedim videoyu attık.
Aynen doğru. Evet, katılıyorum, doğru.
Yani daha yeni yeni biz 10 dakikalık video atmaya başladık ki.
Uzun metrajlı, evet, aynen dediğin gibi.
Ya bir de bunun için sponsor olmasa göre para lazım.
Zaten birçok şey lazım. Yani bunun belli kriterleri var yani.
Bir de yasağım ben gelip dayım gider ama ben gidemem dayıma video çekmeye. Yasak var şu anda.
Tabii Mehmet Han, sen 15 yaşındasın. Ondan bahsediyorsun sen. O da doğru.
Ama size şöyle bir örnek vereyim.
Katılıyorum.
Dayıma. Ne zaman çekelim dayı onu seninle? Salarlar diye söylemeyecektim de salayım bir. Söyleyeyim. Duvara yapışkanlı şeyler oluyor ya.
Neler yapalım? Ama birçok şey proje üretmemiz lazım yani.
Duvara yapışkanlı toplar atılıyor ya dayı dayı.
Kafa patlatmamız lazım bununla ilgili. Heh,
Dart. Dartın yapışkanlıkları var ya, yapışkanları.
tamam.
Top mop atıyorsun.
Tamam.
Arkamıza kamerayı koyarız.
Hı hı.
Bunu anlatıyorum da salmazlar herhalde. Sen salacaklar bir şey değil. Atacağız.
Tamam.
Atarız. En yükseğe vuran kadar
Daha önce bu yapılmış mı? Biz yapılmayanları yapmamız lazım.
yani yapılanlar okla yapılmış, ayakla yapılmış.
Biz neyle atacağız? Amuda kalkıp mı atacağız? Nasıl atacağız?
<laughs> Yok ya normal beyzbol topları ya yapışkanlı.
<laughs>
Atabiliriz.
He.
Ödülde bir 500 lira koyarız.
Of. Kim kazanırsa.
Kim kazanırsa 500 lira.
Güzel. Mantıklı bence. Olabilir esasında. Evet. Mantıklı. Gayet güzel. Bakalım yani.
Başka bir video fikri de var aklımda da o işte ne gerekiyor onu düşünüyorum. Sosyal deney yapalım mı seninle?
Sosyal deney dışarıda yapmamız lazım. Virüs dönemi.
Hayır hayır öyle değil. Kartonla kedilere, köpeklere evde kameraya asar ve asmaz bilmiyorum. Barınak kutuyla, kartonla.
Olabilir.
İçine de eski kullanmadığımız halıları keser içine şey yaparız.
Daha neler üretmemiz gerekiyor işte. Birçok şey üretmemiz lazım.
Onu yaparsak Mamayı ne yapar? Mamayı da bir şekilde hallederiz ya. Mamayı yardım, para falan alır, yardım ederiz. Onun sorun değil de. Anne babaya.
Evet, mantıklı ama şey yapılmayanı yapmamız lazım Mehmet Han. Şimdi yapılmış örnekleri çok olanları da tekrar tekrar yapmaya gerek yok.
Hayır, yapılmamış video kalmadı ki dünyada. Her şey yapıldı.
O da var evet, dediğin gibi yapılmayan da kalmadı. Bayağı var yani aynen. Ama şu an dikkat ediyorum, annen hiç odaya girmedi Mehmet Han.
Ya bir tek ne yapabiliriz? Kutu açılımı da yapabiliriz.
O da olabilir esasında ya.
Yani pahalı bir şey almayız. 50-100 lira, 1000 lira, yani 1000 lira olmaz da 500 lira kutular alırız. Biriktiririz.
Hı.
Toplu açarız. Tek tek açmayız da küçük küçük şeyler alırız.
Hı. Kutu dediğimiz şey mi?
Sipariş oluyor internetten.
Ha, anladım.
Hiç
Başka ne üretebiliriz mesela?
benim odam videosunu çek.
Başka neler var?
Zaten benim odamın videosu çekildi.
O da onu çekeriz. Onu ayrı bir video olarak koyacağız ona. Başka ne üretebiliriz yani bunun dışında başka başka başka.
Araba sürebiliriz. Ben süreceğim.
Arabalarda şeyler o da olabilir, yapılabilir.
Ben süreceğim. Trafiğe kapalı bir yerde yanımda olacaksın.
Tamam.
Arkada babam olmasa olursa olur. Mesela ben biliyorsun ben köyde hep araba bende. 100-150'ye gidebiliyorum.
O da olabilir.
Yani arabayı şeye götürürüz.
Başka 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 fikirler üretelim.
Şu Sinanlar'dan başka sahası yok mu arkası?
Biliyorum.
Arkası onun bomboş arazi araba sürme yeri.
Tamam, orada olabilir.
Orada hem arabayı çalıştırırız motoru falan. Arabayı biz yollarım. Araba süreriz. Park mark etmeyi çabalarız. Arabayla. Arabanın aslında bir de şey yapabiliriz. Ehliyet alacaklar için bilgilendirme videosu.
O da olabilir. Bak mantıklı. Başka evet. Şey yapılmayanları ön plana çıkartmamız lazım. Yapılmış olanlar zaten birçok kanallarda var.
Ben babamla balığa gidiyorum ya babamla.
Evet, balık.
Balığa bir gün gelsen. Ben size balık tutmayı göstersem onu çeksek.
Tamam. Evet, ben zaten profesyonelim balıkta Mehmet Han.
Ya da millet şey yapıyor. Yani sen bilmiyorum da millet Eminönü'ne geliyor kamerayla, iyi bir kamerayla. Ben babama da geldiler.
Ya, yanlış şeyler mi yapıyorlar?
Bana geldiler. Sosyal deney için bir tane balık, bize balık verir misin dediler. Balık veriyoruz millette. Sosyal deney gibi. Millet nasıl tepki verecek diye.
Hmm. Yani balık tutulurken olan hatalar, yanlış yapılan şeyler, yanlış bağlamalar, biz bunlardan mı bahsedelim videolarda? Bunu demek istiyorsun.
Yani onun için yeni bir kanal gerekiyor. Biz şu anda senin o attığın 3 dakikalık videolar kaldırmayız ama onlar eski arşivde kalır. Biz böyle 10 dakikalık eğlence kanalına döneriz. Böyle orman videolarına şey dönmeyiz.
Daha yüksek.
Eğlence kanalına döneriz. Eğlence yani içerik üreticisi oluruz.
Olabilir esasında.
Çünkü bak ormanı izler izlemezler ama şöyle espri yaptığımız, boş yaptığımız videoları, eğlendiğimiz videoları çekersek hem biz eğleniriz hem millet eğlenir.
Doğru. Daha başka fikirler mesela ne olabilir? Başka başka fikirler. Böyle yeni fikirler. Başka neler olabilir acaba?
Mesela bir deniz videosu koysak, ben mesela Karaburun'dan dalsam, Sarayburnu'ndan çıksak, Karaburun'da çekeceğiz. Sonra tabii videonun bitiş kısmını da Sarayburnu'ndan denizden çıkarken.
Ama bu havada çekilmez ki.
Bu havada yaz havası, yazın mı alalım böyle bir şey diyorsun?
Anca öyle çekilecek.
Yazın.
Yazın öyle çekilir.
Hmm.
Ya da bizim şu aşağıda marangozdan takta alacağız.
Sal mı yapacağız?
Hayır.
Ama onu yapanlar oldu ya. Videolarını falan izledim ben.
Nugget yapacağız.
O ne oluyor?
Var ya kollarla oynanıyor. Gol atmaya çabalıyor falan. Hatırlıyor musun?
Ha, şey tarzı gibi.
Onu yapacağız.
Tamam.
Onu yapabiliriz.
O da olabilir. Bak o da mantıklı yani. Bunun dışında başka ne üretebiliriz? Ne fikirler üretebiliriz?
Yani bizim bir bilgisayar lazım.
Başka neler var?
Bilgisayardan şimdi montaj için de 500 lira, 150 lira para lazım.
Onu ilerleyen aşamalarda değerlendireceğiz. Onun dışında
Onu ben kendi kanalımı açtığımda almayı düşünüyorum bir montaj kanalı da.
tamam. Sen zaten o konuya da meyillisin biliyorsun. Mehmet Han, sana bir şey söyleyeceğim ben. Şimdiye kadar konuştuklarımızı ben çektim ve yayınlayacağım. <laughs>
Konuşmak istemiyorum bu konu hakkında.